Gel yenge gel. Kafe burası, gel gel.
Allah'ım ya.
İşte o beni bırakan Bilal, o yeni kız arkadaşının ailesiyle bu kafede buluşacakmış. Ayırttıkları masa da bu. Ne olur bana yardım et şu vudu bebeği işinde de. Ben bugün ona bir zehredeyim be. Hadi bir kika yenge.
Yengesi kurban. İntikam almak istiyorsun. Anlıyorum. Ama ben artık bunu bebeği yapmıyorum. Tuğbalıyım o işe.
Tuğbeli olan bana mı denk geldi? Sen dayımı da vudu bebeğiyle tavladı. Hepimiz biliyoruz. Yalan söyleme. Ne? Hayır sen de dayımı öyle tavladın biliyoruz. Ne olur bana yardım et. Ya, ya yenge. Bu Bilal beni altı sene oyaladı. Şimdi üç hafta tanıdığı kızın ailesiyle tanışıyor. Bana yardım et ne olur. Dayanamıyorum artık bu hale. Bana yardım et.
Tamam sus sus. Ağlayınca çok çirkin oluyorsun. Adam sana altı sene iyi dayanmış yine.
Tamam yengeciğim bak ben bu vudu bebeğini yaptırdım. Tamam mı? Sen bir tek şunu efsunlayacaksın. Ondan sonra ben buna ne yaptırırsam o Bilal aynı şey yapacak. Ben de onu rezil edeceğim. Ne olur hadi.
Tamam tamam sus bir.
Oh be!
Bak dayına söyleme ama.
Yok. Aa.
Çok kızar bana. Evin bereketi kaçıyormuş.
Yok. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Sen yap.
Allah'ım sen günah yazma.
Hadi yazma. Yazma.
Hunna! Habella! Ho! Hiho! Kokuna! Susuna! Ha, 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 ha. Karanfil düştü gider. Ha, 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 ha. Kokusu düştü gider. Ha, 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 ha. Nago!
O yaptığın şey Kongoca mıydı?
Sonunu biraz ötemden uydurdum.
Hmm.
Ama oldu. Al.
Hmm. Oldu.
Hazır.
Tamam.
Bak kızım.
E.
Sen bu vudu bebeğe ne yaptıracaksan Bilal de aynısını yapacak.
Ay, tamam çok te... Geliyor. Gel saklanmamız lazım. Sesini duydum geliyor. Gel gel gel. Otur şuraya. Saklan. Şunu kafanı kafanı kafanı.
<laughs> Alo hayatım, beni alkışlıyorlar. Ben buradayım, geldim. Hadi geç kalma.
Ay senin boyun posun devrilsin Bilal.
Kızım ne bu? Tırnak makası törpüsü kadar bu adam. Neyse hadi ben gidiyorum. Dayın akşama küşneme istedi.
Ha.
Et alıp onu yapacağım.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Tamam sağ ol yengem teşekkür.
Kokusu dosta gider.
Oraları neyse.
<laughs>
Sen şimdi görürsün Bilal.
Geldim.
Aşkım, hoş geldin bebeğim, gel.
Geldim. Bilal, geldim ama nasıl geldim?
Nasıl geldin?
Ya düz geldim ama içim biraz coşkulu böyle, kabarık, inişli çıkışlı.
Düz, normal.
Yani Bilal'cim şimdi babamla tanışacaksın ya, ben biraz heyecanlıyım. Acaba bu işi biz çok mu erken yaptık? Yani hemen tanışma faslına girmemek mi gerekliydi acaba?
Ya aşkım bir sakin ol, ne olursun, ne alakası var ya? Biz tanışalı üç koca hafta oldu.
Evet, doğru diyorsun.
Bir değil, iki değil, üç.
Evet, evet doğru.
Geç bile kaldık.
Doğru diyorsun aslında. Bak şöyle bir bilgi vereyim sana.
Hı.
Ee, babam sululuğu hiç sevmez.
Ben de.
Laubalilikten hiç hoşlanmaz.
Nefret ederim.
Aynen. Son derece böyle ciddi, e, resmi, e, böyle ciddi, e, resmi.
Evet. Evet. Konuştuk onları.
E, işte ciddi ve resmi ol. Tamam mı hayatım? <laughs> Ne olur hak ver bana.
Bak, şu zamana kadar gördüğün en ciddi, en beyefendi Bilal'i göreceksin. Sana söz veriyorum ya.
Tamam, tamam.
Zaten benim patronum Mustafa Bey de gelecek. Arada beni övecek falan. Beni çok sever biliyorsun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Ya, ya sen, ya sen gerildin mi sen?
<laughs> Çok gerginim.
Ya gerildin mi sen?
Aşırı gerginim şu an. <laughs> Acaba diyorum ki e, sana bir tane öpücük versem, bütün stresim gidebilebiliyormuşum.
Ya sen öpücük vereceksin de ben mi almayacağım? Hemen, hemen istiyorum, çabuk.
Hı, görürsün sen.
<laughs> Çabuk.
Şakacı. Bilal, uzatıyorsun. Bilal'cim tam olarak ne yapıyorsun acaba?
Allah Allah ya.
<laughs> Ay şaka mı bu?
<laughs>
Gel şuraya otursan biraz gerildin galiba.
Ya ben dün camı açık bırakmıştım.
Bilal'cim.
Ondan boynum mu tutuldu acaba?
Neyse, herhalde. Herhalde olabilir.
Ama bir öpücük alırsam hiçbir şeyim kalmaz.
Seni gidi bodidi.
Hemen o yanağı getir bakayım. Getir o yanağı. Getir, getir, getir.
Bilal, Bilal. Bilal'cim ne yapıyorsun? Sana saçmalık yapma dedim. Ne yapıyorsun şu anda?
Ee, kafam biraz dağıldı galiba ya.
Bilal, farkındayım. Yani güm güm masaya vuruyorsun kafanı. Bak gözünü seveyim. Babam ciddidir. Sulluktan hoşlanmaz. Ha geldiler ha gelecekler. Ne olur böyle saçma hareketler yapma.
Olur mu? Yapar mıyım hayatım sen de?
Yap. Geliyorlar, geliyorlar. Ah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz babam.
<laughs>
Merhaba çocuğum.
Merhaba efendim.
Ben Yeter'in annesi.
Aa! Hayatta inanmam yani. Sokakta görsem ablası derim. <laughs> Yetercim, güzelliğini nereden almışsın şimdi belli oldu.
Ay çok kibar bir çocuk. Vallahi bayıldım. <laughs> İsmail, selam verir misin?
Öyle.
Ben öyle selamımı da kızımı da ilk elden isteyene anında vermem efendi. O işi bir geçeceksin. İlk elden böyle bir selam verene ben nerede selam vereceğim oho!
Efendim ben de size tanışma hediyesi olarak bir tesbih almıştım.
Benim adım İsmail. Adın?
Bilal efendim, çok memnun oldum.
Ay biraz daha memnun ol canım.
Şu an çok memnun oluyorum. Ee, süper ya, harika. Ee, yeter sizden çok bahsetmişti.
Pek merak ettim doğrusu ben de nasıl bahsettiğinden. Oğlum biraz fazla mı memnun oldun acaba he? Yeter, ne oluyor?
<laughs> Ay ne olacak babacığım? Ee, sevgi. Ee, sonuçta hemencecik sevdi sizi sanıyorum. Değil mi? Samimiyetten yapıyor şu an. <laughs> Evet.
Bu samimiyet değil, bildiğim başka bir niyet.
Ay İsmail'cim ne niyeti olsun ya. Çocuk seni sevdi işte, sıcaklık gösteriyor. Ne var sen de sarılsan? Ne var bir kere insanlık etsen?
Ya ne insanlığı ya? Kaç yıllık karımsın sen, beni bu kadar okşamadın kadın. Oo, ne oluyor oğlum, bir dur.
Efendim ee, biliyorum çok kötü bir başlangıç yaptık. Ee, isterseniz şöyle oturalım. Oturalım efendim, ben size kendimi affettireyim. Lütfen buyurun.
Evet hadi geçelim geçelim.
Lütfen, yani mümkünse.
Buyur babacığım.
Allah Allah.
Yani iyi başladık.
<laughs> Buyur. İyi başladık.
Tesbih mesbih de.
Tabii. Aynen.
Evladım bak, ben laubalilikten hoşlanmam. Yani söylemiştir sana. Saygı benim için önemli.
Evet, evet.
Kesinlikle. Babacığım zaten ben de söylemiştim. Ee, babacığım hiç merak etmeyin. Ee, e, Bilal çok düzgün bir insandır. Oturmasını, kalkmasını bilen çok klas bir erkektir.
Neden?
Ağzıma soksaydın evladım. Ne oluyor?
<laughs> E, babacığım siz de bir garipsiniz yani değil mi? Ne oluyor diyor. Ne olacak canım? E, coşku, e, ilk tanışmanın getirdiği bir sevinç, e, insan içinde uçan bir takım kelebekler e, ve engellenemeyen davranış bozuklukları bence. E, babacığım şöyle diyebilirim aslında. Mutluluktan ayakları yerden kesilmiş olabilir.
Ay, ay.
Ayaklarının yerden kesildiği belli. Daha iyi göreyim diye gözümün içine doğru sokuyor bu. Ne ya?
Ay İsmail'cim ya bırak gençler rahat rahat otursun hayatım. Evde beni geriyorsun, burada gençleri germe bari.
Hayır hayır Mehtap Hanım, gerçekten İsmail Bey şu an çok haklı. Kesinlikle hak veriyorum ona. Bu ne canım? Hemen oturuşumu düzeltmem lazım. Haklısınız.
Ne oluyor ulan evladım?
Aa, efendim biliyorum çok kötü bir başlangıç yaptık. Ee, şimdi şöyle, bende saygısız bacak sendromu var. Ee, yani bazen bunu yapıyor efendim. Kusura bakmayın ne olursunuz. Efendim e, beni tanısanız aslında çok seversiniz. Biz İzmir'in köklü ailelerindeniz efendim. Yani babamı, anamı, abimi herkes tanır.
Ben İzmir'in bütün köklü ailelerini tanırım evladım. Kimlerdensin?
Efendim biz koç yiğitlerdeniz.
Koç yiğitler.
Hı.
Koç tanıyamadım. Koç
Ben de tanıyamadım.
Efendim bir saniye isteyeceğim sizden. <laughs> Tünü tünü tünü. <laughs> Efendim şöyle ben size babamın fotoğrafını göstereyim. Oradan tanırsınız kesin babamı. Bakın. Bu benim babam.
Merhabalar hanımefendi. Ne, ne alırdınız acaba?
tanıyamadım.
Ben koy, koyu bir kahve alayım.
Amcam.
Yok.
Kahve, kahve alayım.
Tabii kahve vereyim ama
Dayım.
Bende yok.
gözlerinizin koyusu kadar bir kahve bulmam pek mümkün olmayacak galiba.
<laughs> Ay iltifat mıydı o?
<laughs> İltifat ha.
<laughs> Ay bir an. Ay şey oldum, etkilendim. Ay beni utandırdınız şu an.
Sizi utandırmak benim için bir şerefti. O zaman ben gideyim sizin kahvenizi getireyim. Şuraya koyayım kahve.
Tamam oraya. Aa.
Oraya koyayım. <laughs>
Teyzem. Teyzemin kızı. Amcam.
Yok.
Bakkal Fuat.
Tanıyamadım ulan, tanıyamadım. Tanımıyorum ya.
Hiçbirini mi ya?
Ya yok, yok.
<laughs> Ay nasıl da kaynaştık değil mi?
Evet vallahi ya.
<laughs> Enerjinin de güzelliği. <laughs> Anneciğim şey diyecektim. Aslında ufak ufak acıktık da. İstersen içeriye gidip bir şeyler yiyelim bakalım yani yiyecek bir şeyler. Belki babamla Bilal de böyle aralarındaki meseleyi bir şekilde hallederler. Ne bileyim böyle yalvar yakar bir şekilde özür dileyip böyle bir şeyler paketleyip <laughs> güzelce yoluna koyarlar. Sen açık büfe var anneciğim. Gel gidelim ona.
Açık mı?
Açık.
İsmail, sen bana hiç büfe açmadın. Dur ben gideyim de geleyim.
<laughs> Ya bu kadınlar ya. <laughs> Değil mi efendim?
Açık konuşayım, seni hiç sevmedim. Kuvvetle muhtemel kızımı da vermeyeceğim. Ben baştan söyledim, laubaliliği hiç sevmem.
Ay Bilal de hiç sevmez.
Efendim bakın size yemin ediyorum, bütün açık yürekliğimle söylüyorum ki ben de laubali hiç sevmem.
Ne oluyor evladım?
Bir şey olmuyor.
Manyak mısın lan?
Değilim.
Aa, yeter Mehtap!
İsmail ne oldu?
Kızım senin bu sevgilin bana yürüyor ya. Vallahi omzumu öptü, kafasını böyle koydu, böyle böyle sırnaştı.
Aa yok artık baba. Öyle saçma şey mi olur canım? Hayır anlıyorum sen şimdi kıskançlığından yapıyorsun. Hayır beni vermeyeceksin illa taktın da. O neymiş canım öyle yani e, elini öpmüştür senin. E, sen de yanlış anlamışsındır.
İsmail, evde beni hep yanlış anlıyorsun. Ben...
Şimdi güzel. Ee, tabii öyle zanneder İsmail çünkü bir tek onu öptü.
Ben merak ediyorum, Sinem Bilal'le uzun zamandır aynı sahneyi paylaşıyorsunuz. E, elinde böyle bir güç var.
Böyle bir güç.
Vudu bebeği var. Yani Bilal'e istediğini yaptırabilirsin gibi bir durum var aslında yani.
Yani çok derinlerde bir yerdi bence o yani.
Yani tabii. Şimdi bir tek İsmail'i öptü ya. Öyle olmasın. Sen onu öyle bir yönlendir ki insin belki seyircilerden birini de öpebilir.
<laughs> Kovulmak istemiyorum.
Yok ya. Kaç kişi var burada? <laughs> Kaç kişi?
Taksidim var lütfen, taksidim var.
Kaç kişi biliyorum. Hayır, öpüp mesela e, Yücel <laughs> olur, başına koysun.
Başına koysun.
O arada da Yücel Bey'in verdiği bir müzikle, o müziğin koreografisiyle yerine geri gelebilir mesela. Ve Mehtap'ın lafıyla devam ederiz.
Çok zor olur. Herkes için.
Tabii ki, tabii.
Herkes için çok zor olur.
Bence harika, harika olur.
Bence.
Yeter'in lafıyla.
Ay, öyle şey olur mu hiç ya? Öyle şey olur mu ee, babacığım?
<laughs> Olur mu canım öyle şey?
<laughs> Olur mu öyle şey? Daha <laughs> başka nimetleri de var. Ee, bence sen tamamen yanlış anladın.
Tabii babacığım. Kesinlikle yanlış anladın. Yani bu sana özel bir şey değildi.
Ah, ah, Bilal, ne oluyor?
Ben genelde yaparım yani.
Ee, Bilal, evet yani babacığım dediğim gibi. E, sonuçta görünen her şey yanlış anlaşılmadan ibaret, değil mi?
Evet.
<laughs>
İsmail, evde sürekli beni yanlış anlıyor. Bari burada gençleri yanlış anlama. Ya yürü aç kalacağız, açık büfe bizi bekliyor çocuğum ya.
Ya normal yani he?
Allah.
Ay çok normal.
Otur ulan otur. Vallahi çok kötü bir başlangıç yaptık. Yeniden tanışalım.
Evet. E, evet efendim.
Olacak gibi değil. Evladım bak ben... Yeter benim tek kızım. O yüzden ince eleyip sık dokuyorum, anladın mı?
Evet.
Ay burası biraz sıcak mı oldu ya?
Dinliyorum efendim.
Evladım ne yapıyorsun?
Yani efendim e, biraz sıcak geldi. Size de sıcak gelmedi mi?
Yo. Gelmedi. Vallahi gelmedi. Evladım ben hiçbir erkekle bu kadar yakın olmadım. Vallahi ne yapacağımı bilemiyorum. Biraz gerildim, gerildim. Bir kendine gel, yüzüne su çal, bir açıl.
Açıl mı?
Yapma! Açılma ama!
Aa, keşke!
Ne keşke! Yapma onu da yapma artık ama!
Hadi. Kamil Bey. Alo? Alo? Ha Kamil Bey merhabalar. Hangi maili? Ay ben hangi nereden çıktı bu şimdi? Unuttum onu ben. Tamam hemen yolluyorum. Tamam özür dilerim.
İsmail'cim nasıl gidiyor sohbet?
Kenara dur, kenara dur. Allah'ını seversen kenara dur. Bu niyeti bozmuş. Kızım kenara çekil, bu niyeti bozmuş. Demin kendini striptiz etti, her yanını açtı. Çıplak çıplak bana göstermeye çalıştı.
Yok artık. Bir de kemerini açtı yani.
Açtı vallahi aç. Huy mu edinmiş, hep mi yapıyor?
Ay ba- baba saçmalama. Ya tabii ki hep yapmaz. E, Yapmıyordur herhalde. Ben de sadece abarttım yani senin yaptığın gibi.
Tabii tabii, tabii aşkım bir tanem. Ben biraz sıcakladım. Şöyle hafif açınca e, yanlış anlaşıldım. Ne olur affedin beni. Ne olur İsmail Bey.
Affetme çocuğu. Evde beni hiç affetmiyorsun. Bari burada çocuğu affetme İsmail.
Ya ben manyak mıyım? Yalan mı söylüyorum ya? Bu çocuk demin soyundu diyorum ya.
Hayır, hayır.
Bilal, Bilal evladım.
Mustafa Bey. Patronum Mustafa Bey.
Merhaba efendim.
Mustafa Bey, Hoş geldiniz.
Merhaba.
Beni ne kadar sevdiğinizden biraz bahseder misiniz efendim?
Tabii efendim, ne demek? Fevkalade bir çocuktur. Gerçekten inanılmaz. Oğlum olsa bu kadar severim. Bu kadar ahlaklı, bu kadar düzgün, saygılı bir çocuk göremezsiniz. Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorum efendim? Cumhurlukko.
Oğlum bak seni övdük, övünce bir... Nasıl davranışlar lan bu?
Aa şey, çocuğun tansiyonu çıkmıştır. Dur dur ben nabzını sayayım.
E, evet.
Evde benim nabzım sayılmıyor. Bari burada ben say.
Hanımefendi, benim mesaim şimdi bitti de. Ben size aşık oldum.
Ah.
Vallahi oldum. Yani ilk görüşte aşık oldu bu. Eğer hani siz de şey yaparsanız, rızanız varsa eğer sahilde yürüyelim mi?
Evet ama benim... Aman. E, tamam olur ama bir dakika verin bana hemen geliyorum.
Tamam, tamam ben içerideyim o zaman.
Tamam geldim geldim.
Bekliyorum sizi.
Bu da benim sana son hamlem olsun.
Aa, papatya gibisin beyaz ve ince. Hop.
Nabız normal.
Nabız normal ama adam normal değil.
<laughs>
Bunu alın alın, ben buna kızmız vermem. Hadi yürü gidiyoruz. Kalk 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 kalk.
Kusura bakma artık. Hadi görüşürüz Bilal.
Bilal, kovuldun.
Bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika abilerim, ablalarım bir saniye ya. Ya ben hayatımda ilk defa sevdiğim bir kızın ailesiyle tanışıyorum. Böyle saçmalamam, tuhaf davranmam normal değil mi ya? Ne olur siz de kendi hatırla, hatırlayın kendi ilk tanışmanızı. Böyle değil miydiniz siz de abilerim, ablalarım? Hadi bir şans daha verin bana. Hadi ne olur.
Tamam tamam. Eh, şimdi İsmail Bey, ben bu çocuğu iyi tanırım. Demek ki heyecanlandı.
Evet.
Gerçekten kefilim. Çok efendi çocuktur bu.
Ama efendim omzumu öpüyor. Tamam ya, ben de Mehtap'ın ailesiyle ilk tanıştığımda biraz heyecandan titremiştim.
Ya değil mi baba yani heyecandan sonuçta. Ne olur yani bir şans daha versek.
Tabii canım. Heh.
Tamam ulan tamam, affettim, yürüyün.
Oh! Tamam hadi geçin masaya tamam. Ben şuradan bir sandalye çekeyim. Efendim menüye bakın, ana yemeğimizi söyleyelim artık. Bu arada yemekler de benden. <laughs> Şaka yollu da gönlünüzü alayım dedim.
Aa, oyuncak. <laughs> Aa, ne kadar da çirkin bir oyuncak. Böyle bir oyuncak mı olabilir ya? Al sana. Al sana. Al sana. <laughs> Bundan ancak kurbağa olur. Zıpla. Bırak. Zıpla bakayım, zıpla lan. <laughs> Sinek var orada. Yakala bakayım onu. Yakala bakayım sineği. Yakala sineği. <laughs> Beğenmedim ben bunu ya. Atacağım. Ah! Ah! Ah!
Ee, bu çocuk biraz saçmaladı. Buyurun aklımız dağılsın efendim. Biz gidelim. Bu şey olsun yani böyle.
Bu artık manyaklık.
Olacak iş değil.
Kalk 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 kalk.
Yok değil çocuk.
Ne oldu ben anlamadım ya.
Ben böyle bir şey görmedim.
Yani aşk olsun sana. Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun.
Tamam.